Evet sevgili dostlar, Manyak Sorular'a hoş geldiniz. Cumhur İttifakı'nda enteresan çatlaklar var, fikir ayrılıkları var. Bunları konuşacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu yargılanması ve arkadaşlarının tutuklu yargılanmasıyla alakalı da fikir ayrılıkları var. Ayrıca dün Deniz Zeyrek'in bir haberi vardı. Tabii İletişim Başkanlığı yalanladı ama Cumhurbaşkanı da savcılara kızmış, fırça atmış. Elinizde delil yokken nasıl yola çıkıyorsunuz? Niye sağlam şeyler yok? Burada bir hata var diye biraz kızmış diye söyleniyor. Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. Çok enteresan açıklamaları var. Onlara değineceğiz. Manyak Sorulara hoş geldiniz. Evet sevgili DEVRİM EZBERBOZAN Hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Cebezoğlu. Sizler de hoş geldiniz.
Hocam gün geçmiyor ki yeni bir habere uyanmayalım. Devlet Bahçeli dün Ekrem İmamoğlu'nun yargılanması, tutuklu yargılanmasıyla alakalı ve yargı sürecinin uzayacak gibi görünmesiyle alakalı bir demeç verdi. Bir sayfalık bir basın mülakatı verdi. Diyor ki ya kardeşim elinizde diyor sabit, yani kanıtlanabilir bir delil yoksa bu işe hiç girmeyin diyor. Beraat ettirin adamı diyor. Beraate karar verin diyor. Çünkü diyor, sağlam delil yok gibi görünüyor diyor.
Suçsuzsa.
Tabii o şimdi mutlaka hukukçularına, onun bir hukuk ordusu var. Ona sormuştur, inceletmiştir. Hakikaten de böyle bir sıradan bir hukukçu anlattığında bile anlayabiliyorsunuz. Usulen çok gerçek olmayan şeyler var. Mesela gizli tanık. Gizli tanıkla ilgili Yargıtay'ın kararı var ve Anayasa Mahkemesi'nin kararı var. Gizli tanık tek başına yanında delil olmadan bir delil değil. Yani herkes herkese iftira atar gibi bir durum. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı da biraz kızmış diye bir haber oldu dün. Deniz Zeyrek'in haberiydi bu.
Teyit edilmedi o haber ama.
Edilmedi, evet. İletişim Başkanlığı yalanladı böyle bir şey olmadı diye ama o üstüne düşeni yaptı. Yalanlamak zorunda. Savcılara fırça attığıyla alakalı. İletişim Başkanlığı da bunu onaylamadı. Ne düşünüyorsunuz hocam? Devlet Bahçeli kantarın topuzu gibidir. Bu ülkenin gidişatında çok önemli kararlar veren bir devlet adamı. Bir siyasi gelenekten geliyor. Köklü bir parti. Ne düşünüyorsunuz?
Açık konuşmak lazımsa Türkmen Bey kesin kati bir bilgi olmadan elinde böyle bir çağrı yapmaz.
Evet.
Şimdi bir kere bunun altını çizelim. O yüzden ben Devlet Bahçeli'nin ne demek istediğini ya da kime net bir mesaj gönderdiğini tahmin edebiliyorum. Gerçekte bu değil mi ama?
Evet.
Yani bir insan suçsuzsa elinde yeteri kadar Suçlamayı destekleyecek delil, şahit gibi hukuki unsurlar yoksa bu insanı tutamazsın. Yani beni yanlış anlama da biraz önce bahsettim ya, hani bu yönetimin hatalarından dolayı insanlara tazminat ödemekten bu devlet bıkmadı mı da?
Evet. Tazminat hakkı da var. Çünkü ne kadar tutuklu kalırsa çok da büyük bir para.
Yani bu şekilde bu iş gitmez artık Bora.
Ve hocam sadece Türkiye'den tazminat davası açılmaz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ayrıca bir dava açılır.
Aynen.
Oradan da bir tazminat alınma durumu olur.
Aynen. Yani bu hani Türkiye Cumhuriyeti zaten hazinede para bitti biliyorsun.
Evet.
İşin bir diğer kısmı. Tabii bunlar konuşulmuyor ama. Yani bu süreç nereye evrilecek sence? Bugün soruyu ben sormuş olayım. Sence bu süreç nereye evrilir?
Hocam şimdi hükümetin, daha doğrusu sarayın sözcüsü olan insanlar var. Basında konuşan. Bunlardan bir tanesi Şamil Tayyar. Diyor ki çok fazla tanık, çok fazla belge, çok fazla da sanık var diyor. Yani şüpheli var diyor. Bunların incelenmesi 5 sene sürer diyor. Yani 5 sene bu adamın tutuklu kalması lazım. Ve beraat etti. Nasıl olacak? O zaman çok büyük haksızlık olmaz mı? 5 sene sen bu adamı özgürlüğünden ettin. Ama tabii deliller, incelemeler ve adalet hak yerini bulur bir karar verirse ve suçlu bulunursa tabii ki cezasını da çekecek. Biz suçlu suçsuz tarafında değiliz. Ben öyle düşünmüyorum. Yani. Onu ben bilemem çünkü o dosyaya hakim değilim. Bir gizli tanık dinlemedim, bir delil görmedim.
Öyle bir resmi statümüz de yok.
Resmi statümüz de yok. Suçlu olup olmadığını önce Allah sonra Yüce Türk Adaleti karar verecek. Fakat önemli olan şey şu, bir siyasi yarış var ortada. Bu biraz haksızlık. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanı adayı.
Biraz.
Orada tutukluyken bu yarışın devam etmesi de biraz hata gibi. CHP'nin burada ne yapacağı çok önemli bu süreçte. Bu süreç çok uzarsa Özgür Özel'in enteresan kararlar alacağını ve tekrar sokak hareketlerini hareketlendireceğini düşünüyorum. Sokak gösterilerini, işte etkinliklerini her neyse. Onun biraz ülkeyi daha fazla gereceğini düşünüyorum. Bu şekilde Devlet Bahçeli'nin böyle bir karar vermesi veya böyle bir demeçte bulunması da asla yere basmayan bir demeç olmaz. Çünkü mutlaka hukukçulara inceletmiştir. Bakmıştır delil var mı yok mu. Delil olmadığını gördükten sonra kardeşim beraatini verin demiştir. Tersini düşünüyor olsaydı derdi ki suçunu ispatlayın, tutukluluğunu şey yapın işte karar sonlandırın ve hüküm verin, karar verin derdi. Fakat önce beraat diyor. Devlet Bahçeli'nin böyle gizli şifreleri vardır. Bazı cümleleri önce kurar, bazı cümleleri sonra kurar. Bu zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir mesaj değil. Bu mesaj direkt hükümete bir mesaj.
Saraya.
Ben bu şekilde düşünüyorum.
Ben de şöyle bir dipnotla seni tamamlamak istiyorum müsaade edersen. Melih Gökçek hakkında da bir sürü soruşturulması gereken şeyler var.
Gereken şey var.
Hatta o zaman ben AKP Başkanı'nın konuşması içerisinde geçen bir cümleyi hiç unutmam. Yani görevi bıraksın, aksi halde sonuçları vahim olur dedi.
Dedi, evet dedi. Zaten hocam şu an şöyle bir kulislerde şöyle bir bilgi de dolaşıyor. Tüm AKP, MHP, CHP belediyelerine de enteresan bir inceleme ve yolsuzlukla alakalı enteresan bir soruşturma başlatacak. Hatta en başta Cumhurbaşkanı da AKP demiş. Yani önce bizim partiden başlayacağız. Sonra bütün belediyelere bir bakacağız ne oluyor ne bitiyor demiş.
İşte bak ben de oraya geleceğim. Eğer bir kamuda gerçekten Türk milletinin yararına bir temizlik yapılacaksa her zaman destekçimiz. Ama bu bizden, o onlardan diye ayırmadan
Ayırmadı. Evet.
ve haksızlıklara meydan vermeden, ince eleyip sık dokuyarak. Türk adaletine akıl verecek olan ben değilim. Bu benim haddim de değil. Ama gerçekten işini bilen, hani gerçekten hukuk kurallarını içine sindirmiş, yani onları hatim etmiş derler. Biraz üst düzey hakim ve savcılara. Bunu becerebilmiş adalet bekçileri bu işi tam anlamıyla yapabilir. Ama sen hukuk fakültesine giriş puanını düşürürsen kendi etrafını sokmak için, çok açık konuşuyorum, sakın beni yanlış anlamayın. Sen hukuk fakültesine girme puanını düşürürsen o zaman oraya hukukun H'sinden anlamayan insanları doldurursun. Bu gelecek için de bir tehdit olur. Yani bu ülkenin gelecek nesilleri heba olur gider, aynı yüzyıldır yaptığınız gibi. O yüzden hani gene sinirleneceğim, bak kapatayım mevzuyu. Ama şunu söylüyorum. Eğer Sayın Devlet Bahçeli bir cümle kurduysa, bir laf ettiyse onu gerçek bilgilere dayanmadan yapmaz.
Yapmaz. Ve ayrıca Adalet Bakanlığı'nda da Milliyetçi Hareket Partisi çok kuvvetli. Yani
Onu bilemem. O da bana hoş gelmiyor. Liyakat kuvvetli olmalı. Liyakat.
evet.
O da bana hoş gelmiyor. Liyakat kuvvetli olmalı kamuda.
Yani şöyle diyorlar hocam, bu bir talimat. Şu an öyle değiliz. Öyle bir durumda değiliz. Yani ülkemiz o durumda değil. Tarafsız kimse yok artık.
Evet.
Ya taraf oluyorsunuz ya bertaraf oluyorsunuz.
Vallahi ben milletimden tarafayım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden tarafayım her zaman. Ama devletinden, yönetiminden değil, bak dikkat et.
Evet.
Ben Türkiye'den tarafım. Türk milletinden tarafım. Başka da bir tarafım olamaz, mümkün değil.
Benim hala beklediğim hocam o balya balya paraların nereye gittiğini bir söyleseniz arkadaş ya. Yani bunu şifayen söyleyin ya.
Ama bak işte buraya geleceğim.
Ya delili mahkemesinden falan geçtim. Biz bu paraları şuraya gönderdik kardeşim. Siz niye bu kadar abartıyorsunuz? Saçmalamayın. Ve deyin ya şunu.
Tamam ama bak bu kadar, şu kadar söyleyeceğim. Şu kadar söyleyeceğim sana. Eğer o İmamoğlu ve tayfasından diyeyim ben, bunu talep edersen aynı talebi Recep Tayyip Erdoğan'dan da etmen lazım.
Tabii ki.
Adalet budur. Çünkü neden? O da aynı. Aynı. Hiç değişik bir şey yok. Ki o paraların nereden geldiğini Türkiye'de biliyor, dünyada biliyor.
Ya hocam İran'ın altın paralarıydı onlar yani.
Aynen.
Açık açık da bir cumhurbaşkanı kalkıp da kardeşim ben İran'ın ambargosunu deldim.
Aynen. He.
Usulsüz dünyanın çok tepki göstereceği bir şekilde para kazandırdım ülkeye. Bu para da bunun parası, bunu ben nasıl söyleyeyim diyemez.
Aynen. Aynen. Yani o, ama onu biz de biliyoruz, dünya da biliyor bunu.
Yani bir insan o kadar para çaldığında zaten bu ülkede durmaz.
He.
Başına geleceğini bilir.
Bir de o kadar para yok ki bu ülkede çalınsın Bora.
Yani.
Yani hani demek istediğim olay şu. Hani önce o olay aydınlatılmalı.
Hı hı.
Tamam. Diyelim hadi kumpas kurdular. Şu bu. Oraya kadar katılıyorum. Onda bir sıkıntı yok.
Hocam aynı onun gibi o paraların orada olduğunu bilen insanlar emniyeti gönderdi oraya.
Aynı İmamoğlu davası gibi. Hı. Yani demek istediğimi anladın mı? Ama böyle bir hesap ya da böyle bir talep olacaksa buna önce Recep Tayyip Erdoğan'dan başlamak lazım.
Ya hocam gizli tanık mesela İmamoğlu davasında gizli tanık şeyleri var. Ben duydum diyor. Elbise şeylerinin içinde para götürüldüğünü duydum diyor. Gördüm demiyor hiçbir tanık. Bu çok enteresan.
Yani öyle bir tanıklık da yok.
Yani
Artık hani bu işe bir son verin. Gerçekten doğru söylüyorum. Bu işe lütfen bir son verilsin. Bu maskaralığa döndü artık.
aynen öyle.
Yani Türk adaletini kirletmekten başka bir işe yaramadı. Hiç kusura bakmayın. Ne İmamoğlu'ndan tarafım ne de Recep Tayyip Erdoğan'dan tarafım. Savaşacaklarsa bilgileriyle, duruşlarıyla, projeleriyle savaşsınlar.
Projeleriyle.
Bu memleketi de artık hani çakal inine döndürmesinler lütfen. Çok rica ediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani MHP'ye gelecek olursak, MHP gerçekten artık bir yol ayrımında. Kendi içlerinde olan konuşmalar, görüşmeler, toplantılar falan tabii ki de kamuoyuna yansımaz. MHP'nin öyle bir şeyi vardır.
Kol kırılır yen içinde kalır hocam.
Aynen, MHP'nin öyle bir
Geleneği var.
geleneği var. Teşekkür ederim. Ancak ve ancak MHP gerçekten siyasi hayatının kararını vermek durumunda kalabilir önümüzdeki günlerde. Bu nedir? İstersen biraz bunu konuşalım.
Tabii tabii hocam.
Diğer konuya ekleyeceğim bir şey yoksa.
Yok hayır.
Şimdi MHP zaten ilk başlangıçta hatırlıyorum, Sayın Devlet Bahçeli o kürsüye çıktığında dedi ki zaten fiilen bir Cumhurbaşkanlığı yönetimi var. Bunu resmileştirelim dedi.
Tabii ki yani. O dönemde de aynı şeydi.
İlk
Tek adam vardı. Hı hı.
aynen. Gene aynıydı. Yani yıllardır aynı şeyden sonra. O 15 Temmuz darbesinden sonra tek adam var artık. Her neyse o darbeye girmeyeyim. Onu daha sonra detaylı bir konuşacağız.
Detaylı bir konuşalım.
Bunu resmileştirelim dedi. Bu yola öyle çıktı Devlet Bahçeli açıkçası. Oradan buraya kadar gelen süreci iyi takip etmek lazım bazı şeyleri anlayabilmek için. Ama artık vakit tamam.
Birçok noktada çatışıyorlar çünkü.
Artık vakit tamam. Artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin de yok. Değil mi?
Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin de artık kendi içinde aldığı kararları kamuoyuna yansıtması gerekiyor. Duruşunu, safını ve gelecekte yapacaklarını kamuyla paylaşması gerekiyor. Bu bir vatan vazifesidir. Açık konuşuyorum. Çünkü bu devran artık böyle dönmeyeceğini bizzat kendisi göstermiştir. Bak buraya dikkat edelim.
Hocam bir de bu olan bitenin anketini de yaptırıyorlardır. Bize nasıl bir etkisi var?
Mutlaka.
Biz bunların yanında görünüyoruz.
Mutlaka. Mutlaka.
Bize nasıl bir etkisi var? Oyumuz azalıyor mu, çoğalıyor mu diye. Devlet Bahçeli eğer bir büyük bir düşüş, büyük bir kavram karmaşası varsa bu işin içinde, yani MHP'ye zarar veriyorsa bu ondan hemen önünde durur.
Hı hı. Evet.
Hemen önünde durur. Çok enteresan kararlar alan, enteresan hamleler yapan insanlardan bir tanesi bir devlet adamı, Devlet Bahçeli. Mesela şu ana kadar hiç kimsenin böyle bilhassa milliyetçi bir partinin cesaret edemediği bir Kürt sorununu çözmeye, bir terörsüz Türkiye'yi yaratmaya çabaladı ve bunun için adımlar attı.
Adımlar attı. Güzel de adımlar attı bence. Çünkü Türkiye'de gerçekten bunun artık zamanı gelmişti. Biliyorsun bugün Kürt sorunuyla ilgili bir video yapacağız. Onu da duyurmuş olalım buradan.
Evet.
Sanıyorum akşam 20 ile 21 arasında mı yayınlayacağız?
Aslında yayınlanır. Evet, evet hocam.
Evet. O videomuzu da dinlemenizi öneririm. Daha henüz teknik arızalarımızı gideremedik. O yüzden görüntülü çekime geçemiyoruz ama sizlerden de ayrı kalmak istemiyoruz. En azından gündemi takip etmek amacı ve çözümsel fikirlerimizi sizlerle paylaşmak amacıyla.
Şimdi benim diyeceğim olay şu. Yani artık vakit ben tamamım diyor.
Evet.
Buraya kadar gelebildim ben diyor. Anlatabildim mi? Yani bu devranın artık böyle dönemeyeceğini, her gün aynı güne uyanmak bir devletin yıkımına giden yoldur. Bunu unutma. Tekerrür bir yere kadar götürür seni. Ondan sonra eğer tekamüle geçemezsen yıkılırsın.
Evet.
Bak incele tarihte bütün devletler, ama sadece Türk devletleri değil. Bütün devletler aynı şekilde yıkılmıştır. O yüzden vakit tamam. Ben Türkmen Bey'ine akıl verecek durumda değilim. Öyle bir haddim de yok. Fakat gerçekten artık duruşunu ve safını belli etmek zorundadır Milliyetçi Hareket Partisi. Anlatabildim mi?
Hocam bir de Mümtazer Türköne diye bir adam var. Devlet Bahçeli'nin çok yakın dostu, profesör.
Çok beğeniyorum.
Şimdi onun demeçlerinden de okuyabiliriz MHP'nin nasıl bir çizgide olduğunu. Çünkü çok yakın arkadaşlar ve fikirlerine çok önem verir Devlet Bahçeli. Mümtazer Türköne dün şey dedi, artık Erdoğan'ın zamanı vakti bitti diye bir açıklama yaptı. Bunun üstüne hemen evvelsi gün yaptı bunu. Onun üstüne hemen Devlet Bahçeli de şey yaptı. Çünkü dedim ya, Şensal Atasabun ve Mümtazer Türköne'ye çok önem verir. Bunlar profesör. Bir tanesi eski MİT başkanı. MİT'in iyi yerlere gelmesine çok iyi hizmetleri olmuş bir ağabeyimiz.
Hı hı.
Bunların fikirlerine çok önem verir. MHP'de mutlaka bir ne derler, tren rayında yol değişir ya, böyle bir makas olacak gibi görünüyor.
Yol ayrımı, yol ayrımı.
Yol ayrımı.
Kesinlikle yol ayrımı. Yani artık safını belli etmek zorunda. Türk milletinden yana mı?
Yani nasıl saray Şamil Tayyar üzerinden, işte Ömer Çelik üzerinden konuşuyorsa Devlet Bahçeli de Mümtazer Türköne üzerinden konuşur.
Hı. Aynen, aynen.
Fikirlerini öyle anlattırır.
Biliyorum, biliyorum tabii.
Yani
Biliyorum ve severek izlediğim insanlardan bir tanesi kendisi. Şimdi bak şöyle, artık gitmiyor bu devran.
gitmiyor.
Yani dönmüyor. Devran dönmüyor artık. Tıkandık. Yani Sekar geldi, geldi, geldi kısır döngü. Buraya kadar bizi getirdi. Şimdi artık bize diyor ki ya arkadaşlar tamam, hani buraya kadar sürüklediniz geldiniz de hiçbir sorununuzu halletmeden. Ne iç barışta bir gıdım ilerlediniz, ne dış politikada bir gıdım yenilik yaptınız, astınız, kestiniz, biçtiniz, ortada bir şey yok. Millet yoksullukla kıvranıyor. Ne olacağımız belli değil.
İnsanlar kırık yumurta alıyormuş hocam.
Hazinede para kalmadı.
Evet. Ya hocam işte bir Ekrem İmamoğlu kararı 56 milyar dolara sebep olmuş.
İşte
Yani bugüne kadar biriktirilen bütün para. Ya döndük yine 1,5 sene 2 sene öncesine. Ne gerek var böyle şeylere?
Boracığım, şimdi biliyorsun bu konuda ben sizlerle aynı gözlem doğrultusunda bakamıyorum oraya. Çünkü benim bildiğim bu insanlar, bak Atatürk Türkiye'si diyor. Yani bu insanlar ne için yetiştirildiler biliyor musun?
İkinci meclisi yok etmek için. Öyle diyelim. Yani birinci meclisten devam etmek için. Bu insanlar bu doğrultuda yetiştirildiler. Nesillerdir. Artık onların da sonu geldi. Yani sonu derken şöyle sonu. Onlar da karar aşamasında. Türkiye'ye dahil mi olacaklar? Yani Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dahil olup yaşamlarını tıpkı diğer vatandaşlar gibi zaman zaman kendi fikirlerini gerek siyasi, gerek hukuki, gerek diğer mecralarda dile getirerek bu ülkenin bir parçası mı olacaklar? Ya da tarihteki sayfalara mı gidecekler? Onlar da bu kararı vermek zorunda artık. Çünkü şimdi artık 21. yüzyılda yaşıyoruz. Öyle Said Nursi'nin Risale-i Nur'uyla, Fethullah Gülen'in Çınar'ıyla falan filan bu ülke bir yere gitmez.
Bir yere gitmez.
Açık konuşuyorum. Çok özür dilerim bak. Herkesten özür diliyorum. Ama ben bunları dile getirmek zorundayım. Çünkü benim adım Devrim, soyadım Ezberbozan. O yüzden bazı şeyleri karar verirken bazı şeylere ülkenin durumunu, ülkenin içinde bulunduğu sorunları. Şimdi bir sorun olur, ekonomidir. Onu düzeltmek için ekonomi bakanın yanlıştır, onu değiştirirsin.
Evet.
Yürüttüğün yol yanlıştır, onu değiştirirsin. Kendi öz eleştirini yaparsın, ortaya bir sonuç çıkarırsın. Sonra o sonuçtan yola çıkarak bir çözüm üretirsin. O ekonomi yavaş yavaş da olsa düzelmeye başlar. Ama senin milletin yoksullukla kavrulurken açlık sınırı 23 bin lira oldu Bora.
Evet.
Açlık sınırı ve o besledikleri marketlerde çöp satıyorlar insanlara. Bak çok özür diliyorum. Sen benim hiç marketlerden çok mecbur kalmadıktan sonra onu da biliyorsun. Ya 2 tane alırım ya 3 tane. Sebze, bakliyat aldığımı gördün mü?
Hayır.
Görmedin değil mi? Neden almıyorum acaba sence? Çöp satıyorlar insanlara. Çöp. Önce Türkiye'nin bu sorunları var. Önce Türkiye'nin bu sorunları var. O yüzden kim Türkiye'den yanaysa safını belli edecek. Bu devir, şimdi bu zaman yani içinde bulunduğumuz zaman dilimi bu vakit o vakit. Herkes safını belli edecek. Zengin. Türkiye'nin geleceğinde yer alacak mısın? Almayacak mısın? Bunun kararını vereceksin. Senin paran, pulun, efendime söyleyeyim, malın, mülkün beni uzaktan yakından ilgilendirmiyor. Beni önce ülkem, önce vatanım ilgilendiriyor. Herkes safını belli edecek. Bu, şu zaman o zaman.
Evet.
Vakit tamam.
Ya hep birlikte Türkiye olacağız ya da zaten bir bakmışın onlar için bir zorluk yok. Basıyor bir düğmeye tık tık tık. Biliyorsun sen seni birbirine kavga ettiriyor. Bir düğmeye basıyor. Seni yerle bir ediyor yani.
Evet.
Hani o yüzden aklımızı başımıza toplamamız gerekiyor. Dediğim gibi küçüğünden büyüğüne herkesin yandaşlığı, yoldaşlığı, yalakalığı bırakıp bir an önce kararını vermesi gerekiyor. Vatanından yana mı olacak yoksa kurulu düzeni yani devleti yıkmaktan tarafa mı olacak? Gerçi bunu Kürt sorunu videomuzda detaylıca konuşacağız. Bu arada. Kürt sorunu diye ortaya atılan şeyin gerçekte ne olduğunu. Bunu detaylı olarak konuşacağız. Şimdi artık bu mevzuyu uzatmayalım istersen. İnsanları da sıkmayalım. Diyeceğim bu.
Memleket için hayırlısı olsun inşallah.
Memleket için hayırlısı olsun ama herkese buradan duyuruyorum. Artık vakit tamam. Çünkü devran ben böyle dönemiyorum diyor. Bunu görün.
Sıkıştı kaldı tabii ki.
Bunu görün artık. Yani hepimiz bu ülkenin vatandaşıysak, aynı haklara sahipsek anayasa nezdinde anlamında, o zaman birbirimizle konuşmayı öğreneceğiz önce.
Anlamında. Evet.
Ve nerede ne konuşacağımızı iyi bileceğiz. Devlet töresi çerçevesinde bazı siyasi duruşlarımızı oturuşturacağız. Yok ırk, efendime söyleyeyim, mezhep, din kavgalarını artık geçen yüzyıllarda bırakacağız. Atalarımız, bak atalarımız diyorum. Hepimizin ataları yani. Kürt'ün atası, Türk'ün atası, Çerkez'in atası, hepsi birlikte savaşarak bu ülkeyi bize vatan olarak bıraktılar mı?
Aynen öyle.
Bıraktılar. Önce biz de bu birlikteliği sağlamak zorundayız. Ama bu siyasi gücü eline geçirip de hayır güç bende, sen benim dediğimi yapacaksın diye de olmaz. Diye de olmaz. Diğer taraftan da hani bir görüş bir ırka sığdırılarak o ırkı kışkırtarak benim dediğimi yapmak zorundasın, ben kalabalıkım demekle de olmaz. Çok özür dilerim. Bu akşam bunların hepsini konuşacağız.
Konuşacağız.
Benim demek istediğim bu. Son söz olarak da herkesin yüreğinden öpüyorum. Vakit tamam, herkes safını belli edecek. Bunu yapmak zorunda. Yoksa bu devran kilitlendi. Açık konuşayım.
Evet.
Esen kalın.
Evet sevgili dostlar, Manyak Soruların sonuna geldik. Yeni bir Manyak Sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında sormayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kalınız sağlıcakla.